Dalar giderim ben derinlere. İçimdeki çocukluğu ararım yine. O masumluğun ve günahsızlığın olduğu günlere. Bir hayal aleminde rüzgarlar dolar içime. Uçurur beni bilmediğim yerlere. Bir el dolaşır, sırtımı sıvazlar, öpücükler ensemde.
Yıllardır büyümüşüm, bir dünyaya dalmışım, yalan dolu sözlere nasıl da inanmışım.
Çocukluğumdaki günlerde. Bir hayal sanki omuzumda ve ensemde.
Yıllardır büyümüşüm, bir dünyaya dalmışım, yalan dolu sözlere de nasıl da inanmışım.
Sıcacık bir el, yürekten gelen sevgiyle dokunur bana derinden yine. Umudum hep derinlerde ve enginlerde.
Şansım beni bulmadı, çok denedim olmadı, adam gibi sevgili bu dünyada kalmadı.
Uzun ve mavi gökyüzü hiç bitmeden uçarım pamuk yüklü bulutların üstünde çocukluğumdaki günlerde.
Şansım beni bulmadı, çok denedim olmadı, adam gibi sevgili de bu dünyada kalmadı.
Bir müzik yakalar beni kulağımdan, götürür beni o neşeli günlere. Şimdi ardıma baktığımda yaşadım mı ki ben bu sokakta, tornet kayarken, saklambaç oynarken, komşunun kızı, adını bile hatırlamadığım, el ele bir kömürlükte evcilik oynardık ya seninle, çocukluğumdaki günlerde.
Sana kalbimi açtım, sırlarımı paylaştım, böyle yalan sevdaya ben nereden bulaştım? Sana kalbimi açtım, sırlarımı paylaştım, böyle yalan sevdaya da ben nereden bulaştım?
Bazen ben doktor olurdum işten gelen, bir baba ve sen de bir anne evinde, komşu çocukları da çocuklarımız olurdu yeniden.
Şansım beni bulmadı, çok denedim olmadı, adam gibi sevgili bu dünyada kalmadı.
Ne mutluyduk biz seninle o günlerde, adını bile hatırlamadığım güzel kız. Bazen sarı saçlı, bazen kumral olurdun sen çocukluğumdaki günlerde.
Şansım beni bulmadı, çok denedim olmadı, adam gibi sevgili de bu dünyada kalmadı.
Hiç değişmedi rollerimiz oynadığımız günlerde. Şimdi dalıyorum da ne güzel yaşamışız o günleri biz. Nedense bazen kamyon şoförü olurdum, alırdım seni omzuma. Bir hayal aleminde giderdik bir yerlere. Piknik yapardık seninle ve çocuklarımızla. Pamuk şeker isterlerdi benden arsızca çocukluğumdaki günlerde. Şimdi neredesin ve kiminlesin bilinmez. Senin de beni bilmediğin gibi. Nasıl olduysa daldım birden geçmişe.
Sevdanın ateşine gezmem daha peşine, artık sevmem bir daha, kaldım kendi işime.
Ve de çok derinlere, güzel gözlü kız. Keşke dönebilseydik o masum günlere. Ve hiç büyümeseydik, kalsaydık seninle çocukluğumdaki günlerde.
Sevdanın ateşine de gezmem daha peşine, artık sevmem bir daha, Döndüm kendi işime. Şansım beni bulmadı, çok denedim olmadı. Adam gibi sevgili bu dünyada kalmadı. Şansım beni bulmadı, çok denedim olmadı. Adam gibi sevgili de bu dünyada kalmadı. Şansım beni bulmadı, çok denedim olmadı. Adam gibi sevgili bu dünyada kalmadı. Şansım beni bulmadı, çok denedim olmadı. Adam gibi sevgili de bu dünyada kalmadı. Şansım beni bulmadı, çok denedim olmadı. Adam gibi sevgili bu dünyada kalmadı. Şansım beni bulmadı, çok denedim olmadı. Adam gibi sevgili de bu dünyada kalmadı.